YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz lahana. Beyaz lahana, brokoli, lahana, karnabahar ve Brüksel lahanası gibi sebzeleri içeren lahanagiller ailesine ait bir sebzedir lahana. Lahana verimli topraklarda hızlı ve kolayca yetiştirilebilmektedir. Asya ve Akdeniz kökenli olduğu bilinmektedir. Ülkemizde her yerde bulunan bu sebzeyi her mevsim bulabilmek mümkündür. Eski toplumlarda bitkisel ilaç olarak kullanılan bu sebze tıp sektöründe ciddi bir oranda kullanılır. Beyaz lahana oldukça düşük kalorili bir besindir ve ülkemizde sık sık tüketilmektedir. Lahanayı sağlık açısından bu kadar önemli kılan en belirgin özelliği içerdiği vitamin ve bileşenlerdir. Lahana bol miktarda lif, protein, flot, C ve K vitamini içerir. Sodyum ve potasyum açısından da zengin olan lahana aynı zamanda kalsiyum, demir, magnezyum, manganez, fosfor ve çinko içermektedir. Lahana kanserle mücadele konusunda oldukça iyidir. Lahana akciğer, kolon, göğüs kanseri, serviks kanseri konusunda oldukça iyi çalışır. Lahananın organiğini bulduğunuzda bu faydalarının yüzde yüz görebileceksiniz. Beyaz lahananın faydaları nelerdir? Beyaz lahana beyin sağlığını geliştirir. Kanser riskine karşı direnç sağlar. Enfeksiyon oluşumunu önler. Lahana ödemin atılmasında ve şişliklerin giderilmesinde çok faydalıdır. Göz sağlığına iyi gelir. Katarak tedavisi görenler bol bol lahana tüketmelidir. Zayıflamaya yardımcıdır. Düşük kalorili olduğu için diyet zamanlarınızda bol bol tüketmeniz tavsiye edilir. Karaciğeri korur, kalp sağlığını korur, sindirim sistemine iyi gelir, kan basıncını düzenler, güçlü bir antioksidandır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Enfeksiyonlara ve hastalıklara karşı vücuda mücadele gücü verir. Egzama tedavisinde çok etkilidir. Lahana püre hale getirilip cilde maske yapıldığında böcek ısırmaları, cilt döküntüleri, sedef hastalığı, akne, sivilce, cilt ülseri ve yaralara iyi gelir. Cilt problemlerini tedavi eder. Akne ve sivilce oluşumunu engeller. Lahana saç bakımında kullanılır. İçerisinde bulunan A vitamini sayesinde saç bakımında da kullanılabilir. Beyaz lahana saçların parlak ve güçlü şekilde uzamasını sağlar. Lahananın kullanım alanları. Lahananın ülkemizde sarması, yemeği, salatası, turşusu, püresi, çorbası yapılmaktadır. Diyet yaptığınız zamanlarda bol bol lahana çorbası içip düşük kalorili başka sebzelerle tatlandırarak tüketebilirsiniz. Zayıflama konusunda büyük yardımcıdır. Mutfaktaki kullanımının haricinde lahana tıpta ve kozmetik alanında da kullanılır. Ben bugün lahananın bildiğim özelliklerini sizinle paylaştım. Sizlerin bilip benim bilmediğim ve paylaşmadığım özellikleri varsa lütfen benimle paylaşın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz beğen yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler.